Arkadaşlar bugün 4. geleneksel Abant gezimizdeyiz. Ve 12 üniversite, toplamda 12 üniversite olmak üzere geldik buraya. Eğlenceli bir ortam var. Arkadaşlarımızla görüşlerini almak için, röportaj yapmak için buradayız. Ömer ve Sefa yanımızda. Evet arkadaşlar, neler düşünüyorsunuz gezimiz hakkında? Buyurun.
Vallahi gezi güzel, eğleniyoruz. Horon var, hamsi var.
Hamsi yediniz, horon teptiniz.
Evet. Tabii.
Evet.
Güzel yani.
Devamını okulumuzda biliyorsunuz ki kulübün şu anki yönetimi artık 2 sene sonra falan gidecek. Devamını siz yapmak ister misiniz? Yönetimde bulunmak ister misiniz?
Tabii.
Böyle kulüplerin öncüsü olmak ister misiniz?
İnşallah böyle düşünüyoruz. Yani şu an birinci sınıfız. Neden olmasın?
Başkanlığı ele alırız diyorsun yani.
İnşallah.
Hadi. Aydın Üniversitesi'nden Yusuf var. Yusuf, geziyle ilgili görüşlerini alabilir miyiz?
Ortam çok güzel.
Alo.
Hamsi de çok güzel.
Kara gömdüler mi? Kara gömdüler mi seni?
Tabii kara da gömdüler bu arada.
Eğlendin.
Eğlendim. Gayet güzeldi. Otobüste biraz yalnız gelmeme rağmen biraz senin şeylerini çek... Allah seni kahretsin. Biraz seni çekmeme rağmen.
Röportaj yapıyoruz Yusuf'cum, röportaj.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen her şey çok güzel. İnşallah seneye yine geliriz.
Devamını bekliyoruz. Evet, yanımızda AS Başkanımız Bünyamin Küçük var.
Devam etmek. Kolay gelsin.
Bünyamin Küçük, söz size. Neler düşünüyorsunuz? Hamsi yiyebildiniz mi?
Hamsi yemedim. Çok soğuk. Onun haricinde aslında yanlış yaptık. Biz kendi havalemizi kendimiz alacaktık fakat almadık. Çünkü geçen sene çok güzel olmuştu. Geçen sene gelen arkadaşlar bilirler. Bu sene göre şartlar çok daha iyiydi geçen sene. Yani herkes yiyebildi, bu kadar çok üşümedik. Tabii üşümek Allah'ın takdiri.
Aynen, bu zorlu şartlar altında bile horon tepiyorlar.
Kesinlikle. Yerler buz olduğundan mütevellit tabii horon da biraz haliyle zor olmuş oluyor ama yine de bir olmak, beraber olmak tabii bunlar güzel şeyler. Yani oradan kalktık, o kadar yol geldik hep beraber, bire olmaya geldik. İnşallah sonra da güzel olur.
İnşallah.
Zaten burada bir saat daha durulmaz. Bir saat sonra herkes buradan gitmiş olacak çünkü inanılmaz soğuk ve hatırlarsanız geldiğimiz dakikalar bu kadar çok soğuk değildi.
Evet.
Tabii bizim faaliyetlerimiz devam ediyor, edecek.
İnşallah devamı gelecek.
Baharda bakarsın yine geliriz buralara herhalde.
İnşallah. Başladı mı? Arkadaşlar kolay gelsin. Hangi üniversitedensiniz?
İstanbul Üniversitesi.
Sizden biz de Fatih Üniversitesi'ndeyiz. Abant'la ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Yok yok, öbür taraf.
Röportaj yapıyoruz.
Ya bak tam yola çık görürsün zaten.
Etkinlik olarak mı?
Doğan.
Evet. Bayağı eğleniyordunuz, aşağı doğru kayarken falan gördük.
Bayağı eğlendik, çok güzeldi.
Acı olarak ben.
<laughs> Her sene geliyor musunuz?
Konuştum ya, bir saate geliriz dediler.
Yok, ilk defa.
İlk defa. Eğlenceli oldu mu peki?
Eğlenceli canım, çok eğlenceli.
Devamını bekliyor musunuz?
Tabii canım, çok güzel olur yani.
İnşallah olur.
Bekliyoruz ama organizasyon daha güzel olabilir. Evet tabii.
Efendim?
Bekliyoruz ama organizasyon daha güzel olabilir.
Tabii ki de daha.
Eğer bir desteğe ihtiyacınız olursa İstanbul Üniversitesi olarak Avcılar'dayız.
Teşekkür ederiz. Biz de Hadımköy'deyiz. <laughs> İyi eğlenceler tekrar.
İyi eğlenceler.
Yanımızda Aydın Üniversitesi'nden Kemal var. Biz Fatih Üniversitesi olarak Aydın Üniversitesi'yle birlikte geldik buraya. Evet Kemal, geziyle ilgili görüşlerini alabilir miyiz?
Geziyle
İlgili görüşlerim organizasyon iyi. Geçen sene de burada. Ben geçen sene yoktum burada. Bu sene daha güzel. Havanın da güzel olması daha iyi olur. Daha sıcak bir ortam oluyor. Sıcak derken o.
Havanın güzel olduğunu düşünüyor Kemal. Biz burada donuyoruz.
Ama hani hava yani şu geçen yıla göre güzel. Yani hava hep güzel de yani geçen yıla göre daha güneşli bir hava var. Onun haricinde biraz şeylerde sıkıntı var. O da doğal bir ortam. Yani hamsi dağıtımında biraz sıkıntı var.
Aynen.
Onun harici yedim hamsi yedim.
Yiyebildin mi hamsi?
İşte yiyemeyen arkadaşlar falan var.
Biz de yiyemedik.
Biraz daha ızgaranın cansızlığından da hızlı pişemiyor.
Birazdan gidip yiyeceğiz.
Onunla ilgili bir sıkıntı. Onun haricinde her şey çok güzel.
Devamını bekliyorsun inşallah. Arkadaşlar kolay gelsin. Hangi üniversite? Hangi üniversite? Bülent Ecevit Üniversitesi. Ha, nasıl eğleniyor musunuz? Kolay gelsin. Bayağı güzel. Tedarikli gelinmiş. Aynen, ortam güzel. İyi eğlenceler.
Aa merhaba tekrar ben. Bozdum değil mi? Bozdum değil mi? İçine ettim değil mi? <laughs>
Gidiyor mu kanka? Arkadaşlar eğlenceyi görüyorsunuz. Horonda coşuyorlar. Tüm üniversiteler el ele. Kar, kış, soğuk. Karın üstünde horon tepemiyorum diye bir şey yok. Her türlü horonu tepiyorlar ve biz zorlu şartlar altında çekim yapıyoruz. Arkadaşlar eğleniyor muyuz? Kolay gelsin.
Evet.
Evet, bu zorlu şartlar altında kendi üniversitemizin olduğu yere gidiyoruz.
Arkadaşlarımızın yanına ilerliyoruz.
Yaz demedim, kış demedim.
Aramızda minik bir hamsi de var.
Vay, nereden geldin? Olmaz. Röportajdayız, gel buraya, neler düşünüyorsun? Hamsi boş ver, gel röportaj yapacağım. Geziyle ilgili düşüncelerini alalım.
Ne düşünüyorum? Merhaba tekrar ben. Kemal'le yaptım. Nasıl bozdum ama gene?
Kemal'le röportaj yaptık, sıra sizde.
Ben de mi?
Evet. Sizde.
Valla.
Üşümüyor musun öncelikle? Montun yok üzerinde, hiçbir şey yok.
Kesin hastayız zaten ya. O
Hamsinin sıcağında iyiyiz diyorsun.
Hangi televizyon?
geçen sene de gelmiştik. Bu sene ikincisi.
Şunu bırak.
Bu sene birazcık daha değişmiş. Olsun hiç olmazsa bizi <laughs>
Ben ona her yere çektim.
Trabzon'u...
Çıktın mı? Çıktın mı televizyonda? <laughs>
Çıktın lanet.
Oğlum bir konuşturmadın ya.
Tamam lan.
İki kelime düzenlemiştik, onu unuttuk ya.
Geçen sene de hamsi yaptın mı?
Yok, geçen sene ortak yapıldı.
Bunu yayınlayacak mısın kızım sen?
Bu sene biz kendimiz yaptık.
Ha saçmalama.
Böyle dediler bize. Ama hava soğuk. Çok soğuk ama olsun, Trabzon ve Trabzonspor'un ışığı
Hangi televizyon?
Bizi ısıtıyor.
bizi ısıtıyor. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Olmaz. Devam edebilirsin.
Ben teşekkür ederim.
Beni kesme. Çok güzel bir video oldu bence.
Her şeyde Kemal Aydın var bütün videoda.
Kamerayı görünce prim yapıyor.
Başkanımızın yanına gidelim.
Aynen, başkan nerede? Kübra hamsi al, şuraya gir.
Kanka ben yemiyorum ki sen al. Başkan.
Tamam, oradan yeni tabak
Evet, Fatih Üniversitesi Trabzonsporlar Kulübü Emre Demirtürk Başkanımız şu an söz onda.
Herkes gelmiş ya.
Neler düşünüyorsunuz geziyle ilgili başkanım?
Ne düşünüyoruz? Ya bence her şey çok güzel. Fatih Üniversitesi olarak üçüncü sefer biz buraya katılıyoruz. Ve her seferinde kişi sayımızı da organizasyonun güzelliğini de kendi adımıza katlaya katlaya bu güzel organizasyona katılıyoruz. Buradaki tüm arkadaşlarımızı çok seviyoruz. Hepsine çok destek veriyoruz.
Alo.
Hepimiz burada tek bir amaç için buradayız.
Hangi televizyon?
Herkese teşekkür ediyoruz.
Hangi televizyon?
Geziyi bekliyoruz.
Oğuzhan'ın yanına da gidelim.
Aynen aynen. Oğuzhan'la telefonla konuşacağım arkasında.
Üniversitesi Trabzonsporlar Kulübü Başkanımız Oğuzhan Demirtürk. Oğuzhan Demirtürk. Buyurun efendim, geziyle ilgili görüşlerinizi alalım. Evet, gördüğünüz gibi başkan hiç yer, mekan, zaman dinlemeden hamsi peşinde koşturuyor. Evet, görüşlerinizi alalım.
Yakacağım.
Yanımızda Kübra Zorlu var. Kübra Zorlu. Zorla getirdim. Tokatlı arkadaşım. Geziyle ilgili görüşlerini alabilir miyim?
Ben de yapayım, ben de yapayım. Güzel bir gezi oldu ama çok soğuk, çok üşüdük.
Evet ama atkın ve şeyin eldiveni yetti herhalde.
Keşke bu kadar soğuk. Yetti, biraz daha iyi geldi ama hamsi güzel, güzel güzel hamsiler.
Yemedi, sıraya girmen lazım onun için.
İnşallah tekrar olur, <laughs> tekrar geliriz.
Allah devamını nasip etsin diyorsun.
Amin inşallah.
Teşekkür ederim. Gurur kaynağı Büşra Satır var. Büşra Satır, geziyle ilgili görüşlerinizi alalım. Buyurun.
Geçen sene de katılmıştım. Bu sene Abdullah'la, Emre'yle, Ali Can'la hepinizle katılmak çok güzeldi. 54 kişilik otobüsümüzde çok eğlendik. Tek eksiğimiz sadece çay. Onu da dönüşte içeceğiz. Her şey çok güzel.
Evet, bu arada gezimizin çok önemli bir noktasına değinmek istiyorum. Gelirken çorba, başkanımız sağ olsun bize çorba ısmarlıyor. Dönüşte de çay ısmarlıyor. Paha biçilemez bir değer bence.
Büyük ihtimal
Sırayla bitti ya. Sıra beklerken.
Sıra beklerken. Biz daha hamsi bile yiyemedik. Olsun bak oturup yiyorsunuz.
ikram edelim.
Teşekkür ederiz. Şimdi oluyor bizimkiler.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun, iyi eğlenceler.
Evet, eğlenceyi görüyorsunuz arkadaşlar. Hamsi sırası, kar, kış, yoğunluk, aşk, sevgi her şey burada. Abant Hamsi Festivali. Her zaman bekliyoruz sizleri de. Oba! Arkadaşlar gördüğünüz gibi gezimizde sadece Karadeniz ekibi yok. Her türlü, her memleketten, her dinden insanı barındırıyoruz. Ayrım yapmadan.
Fatih Üni TS'nin gurur kaynağı Abdullah Danışmaz.
Devam Kadir, devam.
Evet arkadaşlar, yanımızda Aydın Üniversitesi'nden Ömürhan var. Ömürhan, geziyle ilgili düşüncelerini alabilir miyiz? Hamsi yaptın mı?
Hamsiyi yapmadık ama közü yaktık. Bayağı bir duman çektik.
Aa,
Hamsiden yemedik ama kokusu da doyurdu bizi Allah'a şükür. Bakalım sıramızı bekliyoruz. Düşerse yiyeceğiz, düşmezse herkese afiyet olsun diyorum. Geçen sene biraz daha iyiydi bu seneye göre. Ama gene eğlendik. Herkes bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
arkadaşlar 3 saniye yerimizde duramıyoruz. Yanımızda Gedik Üniversitesi'nin Trabzonspor Kulübü'nün başkanı var. Evet, söz sende. Geziyle ilgili görüşlerini alabilir miyiz? Neler düşünüyorsun?
Evet, öncelikle 30 kişi geldik öncelikle.
Kaç kişi geldiniz öncelikle onu sorayım.
Çok güzel bir organizasyon olmuş. Hep beraber iç içeyiz. Kardeş kardeş oynuyoruz, eğleniyoruz, yemek yiyoruz, içiyoruz. Eğleniyoruz, gayet güzel geçiyor.
Arkadaşlar yanımızda Fatih Üniversitesi Kuyuk Kulübü üyesi var.
Rica ederim.
Fatih Demirtaş. Fatih Demirtaş'ın görüşleri, geziyle ilgili görüşlerini alacağız. Buyur Fatih.
Soğuk ama sıcak insanlar, eğlenceli bir mekan.
Evet arkadaşlar, şimdi yanımızda İstanbul Üniversitesi'nden Vedat ve arkadaşımız Büşra var.
Teşekkür ederim.
Büşra genel sekreterimizin mahalleden arkadaşı. <laughs> Hiç önemli değil. Üniversitede olmanıza gerek yok. Her türlü gezimize katılabilirsiniz. Evet, geziyle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz? Bir ara sizi kaybettik falan ama.
Siz yoktun zaten. Biz burada horon falan oynadık. Güzel de. Hamsi yiyemedik. Daha doğrusu.
Yiyemedik. Hamsisinden yiyebilirsiniz.
Girdik sıraya da bize sıra gelmedi.
<laughs> Kovdular falan.
Ama horon güzeldi. Yani güzel. Oynadık. Kol bastı oynadık. Horon oynadık. Güzeldi.
Oynadınız yani. Sen de oynadın mı Büşra?
Evet.
Tabii ki de. Evet, buyurun siz de gelin hep birlikte oynayalım. Arkadaşlar bayağı eğleniyor gibi gözüküyorsunuz. Röportajımıza katılır mısınız?
Şöyle. Evet abiyle röportaj yaptım.
Röportajımıza hangi üniversite?
Sakarya Üniversitesi.
Sakarya. Biz de Fatih Üniversitesi.
Hangi kanal?
<laughs> Kanal yok, üniversite.
Tamam gel.
Geziyle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Biz beraber. Gezi Parkı.
Kameraya karşı. Hayır. Abant gezisiyle ilgili. <laughs> Oynuyordunuz demin, buyurun kameraya konuşun.
Harika ya. Kelimelerle anlatılacak bir şey değil yani buradaki.
Bu kadar Trabzon'un olduğu bir yerde kötü bir şey olması mümkün tabii değil.
Harika.
Mutlusunuz, eğleniyorsunuz.
Soğuk etkilemiyor bizi yani.
Ya helal olsun valla. Artık hissetmiyorsun.
İyi eğlenceler.
Soğuk etkilemiyor.
Evet arkadaşlar, şu anda Fadik'in yanındayız. Fadik, geziyle ilgili görüşlerini alabilir miyiz koçum? Evet. Bence de. Evet, gördüğünüz gibi kelimelerle ifade edilemeyecek derecede mutlu. Üniversitenin oyununa katılan Apo var. Apo, kafandaki şapkayla birlikte görüşlerini alabilir miyiz arkadaşım?
Kafamdaki şapka İlknur'un hediyesi. Çok teşekkür ederim İlknur'a.
Gerçekten çok güzel bir şapka. Tam bir İdris olmuşsun.
Ya çok teşekkür ederim. İdris olmak da bir onurdur yani bir Trabzonsporlu için. Öncelikle ben organizasyona değinmek istiyorum. Şu an bağırıyorlar. Düşürün ulan!
Evet arkadaşlar.
Şike yapanı! Düşürün ulan! Düşürün ulan!
Uy, düşüyordum.
Düşürüyordu harbiden
Evet, devam edebiliriz.
Trabzonspor sevgisi biraz röportajdan ağır geldi.
Şike yapan olarak.
Ağır bastı yani. Şimdi röportaja devam edelim. Organizasyon çok güzel. Emre Başkanım bizi buraya getirdiği için çok teşekkür ederiz. Vallahi gece de çok eğlendik. Burada çok eğleniyoruz. Horon oynuyoruz, kolbastı oynuyoruz. Vallahi çok iyi oldu.
Alo.
Teşekkür ederim. Abi sağlam gidelim ya. Bunlar şimdi bak meşaleyle girdiğimiz
Abi, Kemal.
Domuz gibi.